Organik mutfağıma hoş geldiniz. Bugün brownie kurabiye yapacağız. Malzemelerimiz bir paket margarin, iki yumurta, bir su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, üç yemek kaşığı kakao, üç su bardağı da unumuz var. Malzemelerimizi karıştırıyoruz. Bunların hepsini güzelce yoğuracağız. Hamurunuz cıvık olursa biraz daha un ilave edebilirsiniz. Yavaş yavaş, kontrollü bir şekilde. Her un birbirini tutmadığından dolayı bu sefer benim hamurum yumuşak oldu. Biraz daha ilave ediyorum. Hamurumuz hazır. Yaklaşık üç su bardağı kadar un kullandık. Ceviz büyüklüğünde hazırlayıp yağlı kağıtlı tepsimize diziyoruz. Şekillendirdiğimiz hamurumuz hazır. Önceden yüz seksen derecede ısıttığımız fırına on on beş dakika kadar pişireceğiz. Kurabiyelerimiz pişerken biz de şerbetini yapıyoruz. iki su bardağı toz şekerimiz, iki su bardağı da suyumuz var arkadaşlar. Şerbetini soğuktan yapacağız. Kurabiyelerimiz fırından çıktığı gibi hemen sıcak sıcak kurabiyelerimizi üstünde gezdireceğiz. Şekerimizi karıştırıp eritiyoruz. Kurabiyemiz pişti arkadaşlar. Fırından çıkardığımız gibi hemen soğuk şerbetimizin içine bu şekilde koyup şerbetin çekmesini sağlıyoruz. Bir gece beklettikten sonra servis yaparsanız daha lezzetli olur arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olursanız sevinirim.